Merhabalar, Okyanus Yayınları 7. Sınıf 3. denememizle beraberiz. Fen bilimleri sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Bir yarış pistinde yer alan araç belirtilen yükseklikten serbest bırakılıyor ve E noktasına kadar gözlem yapılıyor. Bu süreçteki enerji değişimleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkına baktığımız zaman AB arasında kinetik enerji artarken çekim potansiyel enerjisi azalmıştır. Şimdi AB noktası şurasıdır. Yani otomobil belirli bir alçak seviyeden yüksek seviyeye doğru çıkıyor AB arasında. Yani yüksekliği artıyor. Yükseklik artarsa çekim potansiyel enerjisinin azalması değil artması gerekiyor. O yüzden A şıkkı yanlış. DE arasında çekim potansiyel enerji değişimi BC arasındakinden daha fazladır. Şimdi DE arasına bakıyorum. Yani şu hareketi söylüyor bana. Yani D noktasından en aşağıya yani E seviyesine inmem gerekiyor. DE arasına böyle bir hareket yapıyoruz. Bu DE arasından en aşağıya indiğimiz zaman yükseklik yaklaşık olarak bu şekilde. BC arasına baktığımızda ise B noktasından C noktasına yaklaşık olarak yükseklik bu kadar. Şöyle bir yükseklik. Yani DE arasındaki yükseklik daha fazla BC arasındaki yükseklikten. Biz şunu biliyoruz, yüksekliği fazla olan cisimlerin çekim potansiyel enerjileri fazladır. O yüzden tabii ki de DE arasındaki çekim potansiyel enerjisi BC arasındaki çekim potansiyel enerjisinden daha fazla olacaktır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. C şıkkına da bakalım. CD arasında mekanik enerji önce artmış sonra azalmıştır diyor. Mekanik enerji toplam enerjidir. Yani kinetik ve potansiyel enerjinin toplamından bahsediyoruz. Mekanik enerji yani toplam enerjimiz asla değişmez. Yani önce artma sonra azalma gibi veya önce azalma sonra artma gibi durumlar söz konusu değildir. Mekanik enerji toplam enerjidir. Toplam enerji her zaman korunur, değişmez. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkına bakalım. BC aralığında kinetik enerji azalırken çekim potansiyeli enerjisi artmıştır. BC aralığına bakıyorum. Cisim yüksekten aşağıya doğru hareket ediyor. Yani yüksekliği zamanla azalacak. Yüksekliği zamanla azaldığı için çekim potansiyeli enerjisi de azalacak.
Ve çekim potansiyel enerjisi yüksekten aşağı doğru hareket ederek hızlanarak bir hareket ettiği için çekim potansiyel enerjisini kinetik enerjisine çevirmiş olacak. Yani zamanla bunun tam tersi kinetik enerji azalmayacak, artacak. Çünkü yüksekten aşağı doğru hareket ediyoruz. Süratimiz artıyor. Çekim potansiyel enerjimiz de artmayacak. Çünkü yüksekten aşağı doğru hareket ediyoruz. Yüksekliğimizi azaltmış oluyoruz. O yüzden D şıkkımız da yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Hemen ikinci soruya bakalım. L yüzeyinde yer alan cisme uygulanan kuvvet ile sürtünme kuvveti görseldeki gibidir. Daha sonra farklı yüzeylerde aynı cisim aynı kuvvet ile hareket ettirildiğinde oluşan sürtünme kuvvetleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şimdi bize sadece burada L yüzeyini vermiş. Yani biz sadece şu an L yüzeyini görebiliyoruz. Kutunun hareket yönü sağ tarafa doğruymuş. Uygulanan kuvvet de sağ tarafa doğruymuş. Sürtünme kuvveti de sol tarafa doğruymuş. Zaten biz şunu biliyoruz. Cismin hareket yönüne ters bir yönde sürtünme kuvveti uygulanır. Yani hareket yönümüz ne tarafaysa cisim dursun diye sürtünme kuvveti dediğimiz şey cismin hareketini engelleyici bir kuvvettir. Yani hareketi dursun diye bir uygulanan bir kuvvettir. O yüzden hareket yönünün tam tersine olur. Bunu bilmemiz gerekiyor ve L yüzeyindeki sürtünme kuvvetini görüyoruz. En fazla L yüzeyinde grafiği vermiş bize. L yüzeyinin o zaman sürtünme kuvveti oldukça yüksek. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur diyor. 1. Pürüzlülük durumu L yüzeyinde en fazladır. Evet, demek ki çok fazla pürüzlü bir yüzey ki L yüzeyi, sürtünme kuvveti bayağı fazla. Çünkü biz şunu biliyoruz. Sürtünme kuvveti hangi yüzeylerde fazla olur? Pürüzlü yüzeylerde. Mesela çamurlu yol, taşlı yol gibi, kayalıklı yol. Bu şekilde önümüze çıkacak engeller arttığı zaman, pürüzlülük durumumuz arttığı zaman sürtünme kuvveti de artmış olur. O yüzden birinci öncülümüz doğru. K yüzeyinde sürtünme kuvveti yönü ile kuvvet uygulanan yön aynı olur. Biz biraz önce ne söyledik? K yüzeyinde sürtünme kuvveti varsa sürtünme kuvvetinin yönü ile uygulanan kuvvetin yönü veya hareketin yönü asla aynı olmaz. Çünkü sürtünme kuvvetinin yönü bunlara ters olmak zorundadır. 2'yi yanlış kabul ediyoruz. M yüzeyinde en fazla sürtünme etkisi olmuştur. M yüzeyinde en fazla değil, orta derecede en fazla sürtünme etkisi L yüzeyinde. Sonra M yüzeyinde, en son K yüzeyinde. Burada grafikte zaten gözlemleyebiliyoruz. Bu ifade de yanlış. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya bakalım.
Atomun tarihsel gelişimi ile ilgili bir poster aşağıdaki gibi hazırlanmıştır. Bu poster için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Dalton atom modelini görüyoruz. Thomson atom modelini, Rutherford ve Bohr. Thomson atomdaki tüm taneciklerin çekirdek dışında olduğunu savunmuştur. Şimdi Thomson'a baktığımız zaman Thomson sadece artı ve eksi yüklerin olduğunu söylemişti. Hatta bu modelini üzümlü keke benzetmişti. Artı yani protonları üzümlü kekin hamuru, kekin hamuruna, elektronları yani eksi yükleri de bu hamura serpiştirilmiş üzümlere benzetmişti. Yani çekirdek gibi bir kavramdan Thomson bahsetmemişti. O yüzden A şıkkı yanlış. Rutherford sadece protonlar için yorum getirmiştir. Rutherford'un modeline baktığımızda çekirdek kavramını görüyoruz. Zaten Rutherford ilk defa çekirdek kavramından bahsetmişti. Protonların çekirdekte olduğunu, elektronların ise şu yörüngelerde rastgele dolaştığını söylemişti. Yani sadece protonlardan değil, çevresinde dolaşan elektronlardan da bahsetmişti. C. Dalton elektronların katmanlarda dolaştığını savunmuştur. Dalton atom modeline baktığımız zaman Dalton söylediği şuydu. Atom içi dolu sert kürelere benzer, ağır kürelere benzer, içi dolu olduğu için ve parçalanamaz. İçinin dolu olduğunu bilmişti, içinde bir şeylerin olduğunu bilmişti ama ne olduğunu söyleyememişti ki elektron kavramından bahsetmemişti, katman kavramından da bahsetmemişti. O yüzden C şıkkı da gitti. Bohr elektronların hareketleri ile ilgili çalışma yapmıştır. Evet, Bohr elektronlar burada da yazıyor zaten. Elektronlar düzenli hareket eder. Elektronların hareketleriyle ilgili çalışmalar yapmıştı. Hatta demişti ki Rutherford'un atom modelini kendinden önceki atom modelini şöyle eleştirmişti. Rutherford elektronlar rastgele çekirdek çevresinde dolaşıyor demişti. Ama Bohr demişti ki hayır, rastgele dolaşmıyor. Belirli bir mesafeyle, belirli bir hareketle dolaşıyor demişti ve elektronların hareketiyle ilgili çalışmalar yapmıştı. Yani Denizli şıkkımız doğru olacaktır. Dördüncü soruya bakalım. Bir sandalyeye uygulanan kuvvetler aşağıdaki gibidir. Şimdi sandalyeyi birinci görsele, şu görsele baktığımız zaman sandalyeyi itme kuvveti kendinden uzaklaştırdığı için sağa doğru bir kuvvet uyguladığı için sandalyeyi itme kuvveti uyguluyor. İkinci görsele baktığımızda ise sandalyeyi kendine doğru yaklaştırdığı için bu görselde de çekme kuvveti uyguluyor. İtme ve çekme kuvveti uyguladığını görüyoruz. Bu kuvvetler için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle farklıdır?
A, kuvvetlerin yönleri kesinlikle farklıdır. Cevabımız çıktı zaten. Kuvvetin yönüne baktığımız zaman yukarıda birinci görselde sağa doğru veya doğu yönünde diyebiliriz. İkinci görselde sola doğru veya batı yönünde diyebiliriz. Yani şu iki kavramı, kuvvetin yönüne baktığımız zaman birbirine zıt olduğunu zaten görüyoruz. Kuvvetlerin yönleri tabii ki de kesinlikle farklı. Fiziksel anlamda iş yapılma durumu, bunun kesinlikle farklıdır diyemeyiz. Çünkü aynı doğrultuda bir hareket ettirmeye çalışıyor ve aynı doğrultuda bir kuvvet uygulanıyor. Yani fiziksel anlamda yapılan işler eşit olabilir. Kesinlikle farklıdır demiş. B gittim. Kinetik enerji değişimleri, bunu da bilemem. Bunun hakkında da yorum yapamam. Kuvvetlerin büyüklükleri, zaten büyüklükleri vermediği için bunun hakkında da yorum yapamam. Ama kuvvetlerin yönleri kesinlikle farklıdır. Zaten görsele baktığımızda birbirine zıt iki yön görüyoruz. Dördün cevabı A şıkkı olacaktır. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Bir yıldızın yaşam döngüsünün bir bölümüne ait kısmı aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi baktığımız zaman kırmızı devi görüyoruz. Sonra kırmızı devden gezegenimsi bulutsu ve en son beyaz cüce olarak öldüğünü görüyoruz. Bu hangi yıldızların yaşam döngüsüydü? Tabii ki de küçük kütleli yıldızların yaşam döngüsüydü. Küçük kütleli yıldızlar yaşamlarına bütün yıldızlar gibi nebulayla, yani bulutsuyla başlardı. Sonra kırmızı dev, sonra gezegenimsi bulutsu, sonra beyaz cüce olarak ölmüş olurlardı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Büyük kütleli bir yıldıza aittir. Hayır, büyük kütleli yıldızlar beyaz cüce olarak ölmezler. Beyaz cüce evresi sonrası yeni yıldız oluşur. Hayır, beyaz cüce evresi ölüm evresidir. Yıldızın öldüğü evredir. O yüzden sonra yeni yıldız oluşumu gibi bir oluşma olmaz. C şıkkı, kırmızı dev evresinden önce küçük kütleli bir yıldız görseli vardır. Doğru. Bu zaten küçük kütleli bir yıldızın yaşam öyküsü. O yüzden kırmızı devden önce küçük kütleli görselini genellikle çiziyoruz. C şıkkı doğru. Gezegenimsi bulutsunun patlaması ile beyaz cüce harici kara delik de ortaya çıkabilir. Hayır, kara delik olarak ölmesi için bir yıldızın büyük kütleli bir yıldız olması gerekiyordu. Büyük kütleli yıldızlar iki şekilde ölebilirlerdi. Bir nötron yıldızı, iki kara delik olarak ölebilirlerdi. Ama burada beyaz cüce olarak ölen sadece küçük kütleli yıldızdır. Yani beyaz cüce haricinde bir de kara delik olamaz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.
Hemen 6. soruya bakalım. Bir rasathane sorusu birinci ve ikinci öğrenci vermiş ve bize birinci öğrencinin ve ikinci öğrencinin rasathanelerle ilgili bilgiler yazdığını söylemiş. Ve ikinci öğrencinin tüm maddeleri rasathane kurulumu için uygunmuş. Bakalım ikinci öğrenciye nem oranı düşük. Evet, biz bir rasathane kuracağımız yerde nem oranının düşük olmasını isteriz. Yerleşim yerlerine uzak olmasını isteriz. Sesten, gürültüden uzak olmak isteriz. Ve yıl genelinde havanın açık olmasını ve bulutsuz olmasını tabii ki isteriz. Hava açık ve bulutsuz olmalı ki gökyüzü gözlemlerimizi rahat rahat yapabilelim. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Deprem kuşağına yakın olması özelliği de eklenmelidir. İkinci öğrencinin söylediğine göre hayır, bu yanlış. Bu yorumu yapamayız. Havadaki nem oranı artarsa teleskop gözlemi sırasında daha fazla ışık ulaşır. Havadaki nem oranı artarsa teleskopa daha fazla ışık ulaşmaz. Nem oranı yüksek yerlere rasathane kurulması genellikle uygun değildir. Yerleşim yerine uzak olması ışık kirliliğinin azalmasını sağlayabilir. Doğru. Biraz önce de söyledik. Yerleşim yerlerine uzak olursa hem ışık kirliliğinden hem de ses kirliliğinden ne yapmış oluruz? Rasathaneyi korumuş oluruz. Yani ışıklardan uzak yerlerde olursa, yerleşim yerlerinden uzak yerlerde olursa gökyüzü gözlemlerimizi daha rahat yapabiliyoruz. O yüzden C şıkkı doğru. D. Havanın açık olduğu her an gök cismi gözlemi yapılır. Hayır, havanın açık olduğu her an gökyüzü gözlemleri yapamayız. Bu ifade de yanlış. Doğru olan yorumu sorduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım. Hücrede yer alan bazı organel ve yapılar ile ilgili bir kart oyununda aşağıdaki görseller hazırlanmıştır. Bize kloroplast, ribozom, Golgi aygıtı ve kofulu vermiş. Bu kart oyununda önce sadece bitki hücresinde bulunan, hemen arkasından hem bitki ve hem de hayvan hücresinde yer alan bir kart yere atılarak oyun ilerlemektedir. Yani oyunu başlattığımızda önce sadece bitki hücresinde bulunan organeli atacağız kart olarak. Hemen arkasından da hem bitkide hem de hayvan hücresinde bulunan organeli atmamızı istiyor. Önce bitki hücresinde bulunan organeli atacaksak burada sadece bitki hücresinde bulunan organel kloroplasttır. O yüzden kloroplast kartını atmamız gerekiyor. Sonra şıklara baktığımda zaten diğerleri hiç kloroplastla başlamıyor. Ribozomu yere atabilir miyim? Atabilirim.
Çünkü ribozom organeli hem bitki hücresinde hem de hayvan hücresinde bulunan bir organeldir. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Sekizinci soruya bakalım. Hava ve su içlerinde bulunan cisimlere sürtünme kuvveti uygular. Havada hareket eden cisme uygulanan e, cisme havanın uyguladığı sürtünme kuvvetine hava direnci adı verilir. Şimdi biz şunu biliyoruz. Havanın ve suyun içinde bulunan cisimlere hava ve su bir direnç uyguluyor, bir sürtünme kuvveti uyguluyor. Ne yapmaya çalışıyor? Yani sürtünme kuvvetinin amacı şuydu. Cismin hareketini engelleyici. Yani havanın içinde hareket eden veya suyun içinde hareket eden cisimlerin su hareketini zorlaştırıyor veya hava hareketini zorlaştırmak istiyor. Bu etkiye de biz sürtünme kuvveti ya da havadaki sürtünme kuvveti ise hava direnci, sudaki sürtünme kuvveti ise su direnci diyoruz. Havada hareket eden cisme havanın uyguladığı sürtünme kuvveti hava direnci adı verilir. Hava ve kara taşıtları hava direncinden az etkilenecek şekilde tasarlanmıştır. Hava direnci cisimlerin hareket yönüne ters yönde etki eder. Evet, bunu biliyoruz. Her zaman sürtünme kuvvetimiz eğer hareket yönümüz bu tarafaysa sürtünme kuvveti her zaman hareket yönümüze ters yönde olması gerekiyor ki bizim hareketimizi engellesin. Buna göre verilenlerden aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Cisme etki eden hava direnci ile cismin hareket yönü aynıdır. Hayır. Hava direnci bir sürtünme kuvveti olduğu için hareket yönüyle asla aynı olamaz. Farklı olmak zorunda. Hava direnci arttıkça cismin hareketi azalır. Evet, hava direnci zaten cisimlerin hareketini azaltıcı bir sürtünme kuvvetidir. Havanın uyguladığı sürtünme kuvvetidir. O yüzden amaç zaten cismin hareketini azaltmak, cismin hareketini yavaşlatmaktır. B şıkkı doğru. Hava taşıtlarının uç kısmı düz yapılmalıdır. Hayır, düz yapılırsa hava direncinden daha çok etkileniriz. O yüzden sivri yapılması gerekiyor. Uçaklar mesela uçları sivri bir şekilde yapılır ki hava direncinden daha az etkilensinler diye. Bu da gitti. Bir cisme su direnci hava direncine göre daha fazla etki eder. Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmiyor. Su direnci şu kadar, hava direnci bu kadar etki ediyor demiyor. Yani bunun ikisinin kıyasını yapamayız. D şıkkı da gitti. Cevabımız B şıkkı olacaktır.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Dünyada yer alan bazı bölgelerde bulunan yer çekimi durumları aşağıdaki gibidir. Ağırlığın kütleye etki eden yer çekimi kuvveti olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisinde bir cismin ağırlığı yanlış ifade edilmiştir? Şimdi biz dünyayı konuşacak olursak dünyanın ekvatorunda, yani şu tam ortadaki yatay çizgi ve kutup noktaları, aşağıdaki ve yukarıdaki kutup noktalarından bahsediyoruz. Kutup noktalarında yer çekimi daha fazladır, ekvatorda yer çekimi daha azdır. Bunun sebebi dünyanın şekliydi. Dünya tam olarak küresel şeklinde değildi, geoid şeklindeydi. Yani üstlerden basık, yanlardan şişkin. Yanlardan şişkin olduğu için ekvatorun çekirdeğe olan, yani yerin merkezine olan uzaklığı daha fazlayken üstlerden basık olduğu için kutupların yerin merkezine olan uzaklığı daha yakındı. O yüzden yerin merkezine nerede daha çok fazla yakınsan yer çekimi sana o kadar daha fazla etki eder. Kutuplarda sen yerin merkezine daha yakın olduğun için kutuplarda yer çekimi fazla, buna bağlı olarak ağırlığın fazla. Ekvatorda yer çekimi az, yani buna bağlı olarak ağırlığın az olacaktır. Ve dünya ortamında dağ ve deniz seviyesinde yer çekimini kıyasladığımızda şurası mesela yerin merkezi olsun. Şurası çekirdek olsun. Sen deniz seviyesindeyken mi daha fazla çekirdeğe yakınsın yoksa dağ seviyesindeyken mi? Tabii ki de deniz seviyesindeyken çekirdeğe daha yakınsın. O yüzden çekirdeğe ne kadar çok yakınsan, yani yerin merkezine ne kadar çok yakınsan yer çekimi sana o kadar çok etki eder. O kadar çok fazla çeker. O yüzden deniz seviyesinde ağırlığımız, yani yer çekimi kuvveti daha fazladır. Dağ seviyesine, yani yukarılara doğru çıkıldıkça yer çekimi azalır. Buna göre bir cismin ağırlığının yanlış ifade edildiği şıkkı soruyor. Ekvatorda kutuplara göre daha azdır. Evet, ekvatorda, yani tam ortada, yanlardan şişkin olan yerde kutuplara göre daha az olduğunu biliyoruz. A şıkkı gittim. Dağda bulunan bir noktada deniz seviyesine göre daha azdır. Evet, dağda bulunan yerde deniz seviyesine göre yer çekimi daha az, yani ağırlığımız daha az. B de doğru. Bize yanlışı soruyor.
Yükseklere çıkıldıkça ağırlık değeri artar. Evet, yükseklere çıkıldıkça ağırlık değeri artıyor muydu yoksa azalıyor muydu? Yüksek yerlere çıkıldıkça, yani deniz seviyesinden daha yüksek yerlere çıkıldıkça yer çekimi azaldığı için ağırlığımız da azalacaktı. Ama burada ağırlık değeri artar dediği için yanlış olan şıkkı bulduk. Kutuplardan ekvatora gidildikçe azalır. Evet, kutuplarda yer çekimi fazladır. Buna bağlı olarak ağırlığımız da daha fazladır. Kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe yer çekimi azalacağı için ağırlığımız da azalacaktır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 10. soruya bakalım. Mitoz ve mayoz hücre bölünmesi karşılaştırılması ile ilgili bir tablo aşağıdaki gibi hazırlanmıştır. Mitoz ve mayoz bölünmenin birbiriyle olan farklarını anlatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu tabloya göre aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisinin yapılamadığını soruyor. Vücut hücrelerinde görülür. Mitoz bölünmenin vücut hücrelerinde göründüğünü biliyoruz. Mayoz bölünmenin ise üreme ana hücrelerinde görülüyor. Mitoz sonucunda iki tane hücre oluşurken mayoz sonucunda dört tane hücre oluşuyor. Mitoz bölünme sırasında kromozom sayısı asla değişmezdi. Aynı kalırdı. Ana canlının, yani ana hücrenin kromozom sayısı neyse oluşan yavru hücrelerin de kromozom sayısı aynıdır. Ama mayoz bölünmede kromozom sayısının yarıya indiğini biliyoruz. Bu da nesiller boyunca kromozom sayımızın sabit kalmasını sağlar. Mitoz bölünme mitoz bölünme ile oluşan hücrelerin genetik yapısı tabii ki de ana hücre ile aynı. Ama mayoz bölünme ile oluşan hücrelerin, bu dört hücrenin yapısı birbirleriyle de farklı. Ana hücre, baştaki ana hücrenin yapısıyla da tabii ki de genetik yapısıyla da farklı. Buna göre hangi karşılaştırmayı yapmamış bakalım. Gerçekleşen hücre çeşitleri karşılaşmasını yapmış. Mayozun üreme ana hücrelerinde, mitozun vücut hücrelerinde olduğunu söylemiş. Oluşan hücre sayısı, bunu da karşılaştırmış. 2 hücre, 4 hücre. Bölünme sonucunda kromozom sayılarındaki değişim burada yazıyor zaten, kromozom sayısı değişmez, kromozom sayısı yarıya iner diyor. C şıkkının da karşılaşmasını yapmış. Fakat D şıkkındaki bölünmenin gerçekleşmesi için gerekli olan aşama sayısından bahsetmemiş. Biz şunu biliyoruz. Mitoz bölünme tek aşamada, yani bir aşamada gerçekleşirken mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşiyor. Bunu biliyoruz ama tabloda bundan bahsetmiş mi? Hayır. O yüzden bahsetmediği için D şıkkının yorumunu yapamıyoruz maalesef.